Şu an yanımızda Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mezunlar Derneği Başkanı Nihal Öğten var. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, yıllar sonra Pilav Bahane Sohbet Şahane sloganıyla Mezunlar Pilavı'nda tüm mezunlarımızla bir aradayız. Çok güzel anılar, kavuşmalar yaşanıyor. Duygusal bir e, kavuşmalar yaşıyoruz. Gelen tüm mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Gelemeyenleri de seneye mutlaka bekliyoruz.
Seneye tekrar düzenli olacağımızı buradan anlıyorum hocam.
Evet, evet.
Doğru mudur?
E, yıllar itibariyle devam edecek. Aslında daha önceki yıllarda da yapıyorduk. E, Covid nedeniyle ara vermiştik. Şimdi tekrar e, anıları canlandırmak için ayrıldığımız yerde kampüste buluşuyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.